Arkadaşlar mecburiyetlerden dolayı video telefonun sistemi durdurmasıyla kesildi. Biz ikinci bölüm olarak devam ediyoruz. beş yüzüncü abone ve kanala olan ilgi ve iltifata teşekkür mahiyetli bir konuşma. İleriki günler ne yapacağız? Niye biz bu noktaya geldik? Nasıl geldik? Bilerek mi geldik? Hayır, bilmeyerek geldik. Anlatıyoruz. Günlük dediğim gibi iki abone. Ortalama iki abone geliyor. Bazen bir geliyor. Bazen beş geliyor. Ama buna iki abone diyelim. E, günlük üç yüz izlenmenin üstüne çıktık. Yani bir de şunu düşün. Bizim videolar e, ağır videolar. Yani on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk dakikalık videolar. Yani bunlar e, bir TikTok videoları gibi değil veyahut da bir iki dakikalık bir kakara kikiri videoları gibi değil. Yani e, gerçekten insanların ömründen ciddi zaman ayırıyorsun. Ben bile bazen bir iki video seyrediyorum, sıkılıyorum, kapatıyorum birkaç dakika sonra. Böyle bir e, zorlu sektörde. Şu şey de var e, arkadaşlar, gerek Facebook üzerinden gerek e, Messenger üzerinden çok sayıda talep var. Soru geliyor. Hocam şu konuyu da anlatır mısın? Hocam bu konuyu da anlatır mısın? Hocam şu tip şu soruya bakar mısın? Arkadaşlar mümkünatı yok. Ömrümüz yetmiyor. Yani bugün altı yüz yirmi civarı şu an bir sürü de bekleyen var. Yani video yüklenmesi gerekiyor. Hazırlık yaptığımız çok sayıda efendime söyleyeyim konular var. Bu dersler anlatılması gerekiyor. Bir de fizikten neredeyse kanalda bu çok bomboş. Doğru düzgün fizik anlatmışlığımız yok. O da işte Muhammed'in yazılısı ile ilgili sorular gelince onlar üzerinden e, ortaokul fen bilgisi konularından birkaç tane var.
Ne şey işte dokuzuncu falan.
E, taleplerinize karşılık veremiyoruz. E, biz bir kişiyiz, siz binlerce milyonlarca insan olunca e, bundan dolayı da anlayış göster. Bazen tamam bakacağım bir ara fırsat bulursam diyorum. O da unutulup gidiyor, arada kalıyor. Şahıs da diyor hocam söz vermiştin ne oldu? E, bir de bizim çalışmamız gerekiyor. E,
Bu bizim ana işimiz değil sonuçta.
yani iaşe çıkart geçirmemiz gerekiyor. Fırsat bulursak bu şekilde. Allah kerim diyelim, bakalım ne olacak. Ee, bir de kanal tipi olarak Muhammed iddialı bir konuşma mı olur bilmiyorum. Dünyada, yani Türkiye'de mi dünyada da rakipsiziz. Bizim şeklimiz yani bir e, herkes bir modadan efendime söyleyeyim aktüel konulardan, siyasetten YouTube veya YouTuber'lık yapar ama e, bir fizikten, matematikten e,
Ya bir büyük kanallardan bir Haluk Tatar var. O matematik anlatmıyor mühendis olmasına rağmen. Onun dışında her şey var. Bizde matematik de var.
şimdi bak şöyle diyelim, e, ben bilmiyorum senin dediklerini de, e, bizim kanalda fizik var. Fizik fen bilgisi var. E, matematik zaten var. Astronomi var. Coğrafya ve kimya az da olsa var. E, siyaset zaten var. E, hatıratlarımız, bak birçok öğretmen veya şahıs, memur e, evinde anlatır çocuklarına ama dışarı çıkıp ya boş ver ne gereği var falan derler. Bizim hatıratlarımız var. Zaten hani bu anılar bizle mezara gitmesin. Bizden sonra insanlar belki faydası olur. Yani topluma, şahıslara faydası olur. Ekonomi var. Yani ekonomiyle ilgili yorumlarımız var.
Yani iktisadımız var.
Ee,
Emlak var.
bir de şöyle bir şey var. Ben birçok ders anlatan yerli yabancı kanallar görüyorum. Şahsı görmüyorsun. Sesini duyuyorsun. Görüntü yok. Kim bu? Yani sokakta yanında geçse dese ki ben bu kanalın sahibiyim. Hadi lan dersin bilmem. Görmüyorsun. Ee, yüz çok önemli. Tanınırlık, kimlik açısından. Ee, tarih var. Nasıl tarih? Daha çok yakın, eleştirel, analitik bir tarih. Yani klasik hikayeler değil. Hepsinden önemlisi veya hepsi kadar önemli birkaç konu daha var. Din var. Dini ya mesela şey derler ya hocam sen senin branşın bu, ne karışıyorsun? Bizde ruhban sınıfı yok ki. Yani Hristiyanlıkta gibi efendim din papazların, rahiplerin, firavunların tek elinde değildir.
Çok da büyük, çok daha büyük bir şey söyleyeceğim. Bizde sınıf yok. Yani dağdan gelip bağda gelip kovmuyorsun.
Öyle deniyor. Olmaması gerekiyor ama bizde sınıf daha fazla var. Biz yok diyoruz. E, bizdeki e, ruhban sınıf, bizdeki kilise, bizdeki engizisyon Hristiyanlığın çok üzerinde. Bizde boğaz kesme var.
Ya o o gücü diyorum ama ben babadan oğula geçmekten bahsediyorum.
Bak taşlama var. O saltanat olur.
İşte sınıf derken böyle bir sınıf yok. Onun dışında şey yok.
Bizde sınıfın kralı var da öyle lafa gelince bizde yok. Hani insanlar der bizde ayrımcılık yok. Biz falanca ülkenin toprak bütünlüğünden yanayız. Tırış. Tırış. Halbuki sayarken ne diyoruz? doksan sekiz, doksan dokuz hani illeri sayıyoruz ya. otuz dört İstanbul bilmem ne diye sayarken adamların topraklarında bulunan yerlerde bizim neyse oralara fazla girmeyelim.
seksen seksen bir Düzce, seksen iki Kent falan.
Dini konularda itikat var ve imamların, hocaların e, eksiklerini veya e, bizim gördüklerimiz, bizim eleştirimizi anlatıyoruz. Hukuk var. Yani hukukun gelişmesi, çünkü hukukun toplum tarafından öğrenilmesi lazım. En çok yani hukuku bilmediğimiz için sürekli e, cinayetlerin ilk beş içerisindeki meselelerinden başında otopark. Vay benim yerime park ettin, dükkanın önünü kapattın, evin önünü park ettin, buraya koyma, bura benim. Yani Bu bir işte bedevi toplumlar modern olamıyorlar. Halbuki bunların kökten çözümü hukukla bir düzenlemeyle ta belediyelerden başlar. Yani imara iskan açarken otoparkların mecburiyet getirilmesi, e, neyse hukukun toplum tarafından öğrenilmesi. Çünkü öbür türlü vurdu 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 en son vurulacaksın. Yani kaba kuvvetle nereye kadar gideceksin?
Toplumu da dağıtırsın. Birlik oluşturamazsın ki.
Yani işte bugün hapishanede mesleklere göre e, gruplandırdığında e, insanlar birinci sırada çiftçiler hapiste yatıyor. Bir karışık toprak için e, yeğenini vuruyor, kardeşini vuruyorlar. İşte modern değiller hep. E, mesela şöyle bir şey var. Bizim burada siteler var. Türkiye'de aynen site yapılanmalara gitti. Bir sitede e, bir bloğu konuşalım. Bütün bir siteyi değil, bir blokta diyelim ki on beş katlı olsun, dörder altmış daire var. altmış tane dairedeki insan gül gibi geçiniyor.
Belirli bir düzen var.
Ama iki tane çiftçi yan yana bahçe, bağını, bahçesini, tarlasında geçinemiyor. Hani bunlar için de hukuk lazım. Yani ben matematikçiyim, ben fizikçiyim, ben coğrafyacıyım, bana ne ya falan. Hayır, bu toplumun parçasıyız. Eksiklerimiz olacak, yanlış bildiklerimiz olacak. Yani sadece bu hukuksal ve itikadi konularda değil, fizikte bile, matematikte bile ya biz burayı yanlış biliyoruz. Çünkü insan sübhan değildir. Yani Allah dışında herkes hata yapar. Kanala gösterilen ilgiye teşekkür ediyoruz. Ee, Muhammed'im benim söyleyeceklerim bu kadar. E, lafı uzatmazsak, kalkarsak sabaha kadar uzatırız. Ee, senin bir sözün var mı?
Yok.
Teşekkür ediyorum.